TÜSİAD'la ilgili yeni bir soruşturma var. Şöyle, tüsiad Başkanı Orhan Turan'la Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Mehmet Ömer Arif Aras hakkında yeni bir iddianame düzenlendi. Turan ve Aras için adli para cezası talep ediliyor.
Bir siyasi parti lideri hakkında önce soruşturma başlatılıyor, sonra farklı bir nedenle tutuklanıyor.
Geçtiğimiz aylarda tüsiad Genel Kurul toplantısında Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Ömer Aras son dönemde yaşanan gelişmelerin toplumda derin endişe oluşturduğunu söylemişti. tüsiad Başkanı Orhan Turan da hukukun üstünlüğü tesis edilmeden ne iç ne de dış sorunları çözebiliriz demişti. Hakkında soruşturma açılan Turan ve Aras savcıya ifade vermiş, iki tüsiad yöneticisi çıkarıldıkları mahkemece yurt dışı yasayla serbest bırakılmıştı. Turan ve Aras'a yönelik adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs suçundan yürütülen soruşturma tamamlandı. İddianamede şüphelilerin içeriğini bilmedikleri siyasi, hukuki, adli ve idari olaylarla ilgili değerlendirmede bulundukları anlatıldı. Yargı görevini yapanları manipüle etmek amacıyla gerçeğe aykırı ve yanıltıcı bilgiler verdikleri kaydedildi. İddianamede Mehmet Ömer Arif Aras ve Orhan Turan'ın zincirleme şekilde adli para cezasına çarptırılması talep edildi. Birleştirilme talebiyle hazırlanan iddianame İstanbul 28. Asliye Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. Turan ve Aras hakkında ayrıca basın ve yayın yoluyla yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçundan 5 yıl 6 aya kadar hapis cezasına çarptırılması talep edilmiş, İstanbul 28. Asliye Ceza Mahkemesi'nde dava açılmıştı.